Sen hiç gerçekten mutlu birine hayran oldun mu? Hani hayatı yolunda, gülümsemesi sahici, dert anlatmayan, acıdan söz etmeyen birine. Belki öyle insanlara saygı duymuşsundur. Belki gıpta etmişsindir ama. Hayranlık. Sanmam. Biz hayranlığı hep yaralı olanlara duyduk. İçini gösterenlere, kırılmışlara, yalnızlara, yutkunmuşlara. Çünkü onların içindeki acı, bizim içimizdeki boşluğa benziyordu. Aynı dili konuşmadan da anlaşıyorduk. Müslüm Gürses işte tam da buydu. Onun sesi, kelimeleri değil, yaşadıklarıydı. Ve o yaşadıkları, sadece onun hayatına ait değildi. Bir milletin çocukluğu gibiydi. Eksik, şiddetli, utançla dolu ama susmuş. Müslüm konuşmadı. Söyledi. Herkesin yutkunarak bastırdığı, gece yalnız kalınca kalbine saplanan o tanımsız acıyı şarkıya çevirdi. Ve insanlar onu sadece dinlemedi. Ona sarıldı. Ama neden? Neden acı çekeni severiz? Neden yaralı olan bize çekici gelir? Çünkü biz iyileşmeye değil, tanıdık olmaya koşarız. Ve acı, tanıdık bir şeydir. Mutluluk çoğu zaman yabancı gelir. Çünkü o bizde az kalmıştır. Ama acı, ah, onunla çok zaman geçirmişizdir. Bize ilk o dokunmuştur. O yüzden acıyı yaşayan birini görünce, benim gibi deriz. Ona hayran olmak, kendimizi sevmeye en yaklaştığımız yer olabilir. Bir de şunu kabul edelim. Acı çekeni sevmek, bizi yüceltir. Onu anladığımızda, kendimizi derin hissederiz. Birini kurtardığımızda, biz de değerli oluruz. Belki kendimizi kurtaramadığımız için. O yüzden Müslüm Baba sadece bir sanatçı değildi. Onu seven milyonlarca insanın içindeki kırık parçaları bir araya getiren, sessiz bir terapiydi. Herkesin içinde azıcık Müslüm vardı çünkü. Kimseye gösteremediğimiz ama onun sesiyle ağlayabildiğimiz o sessiz taraf. Ve asıl mesele şu ki, acı çeken, sahici görünür. Çünkü hayat dediğimiz şey, bolca yalanla dolu. Maskeler, roller, süslenmiş cümleler. Ama acı sahte olamaz. O yüzden ona çekiliyoruz. Ona hayran oluyoruz. Çünkü acı çeken biri, hala insan kalmış biridir. Bazı insanlar neden sürekli yaralı ruhlara aşık olur? Neden birini sevdiklerinde onun ne kadar iyi olduğu değil, ne kadar acı çektiğiyle ilgilenirler? İşin kökenine indiğimizde cevap çocuklukta gizlidir. Bir çocuk, duygularının görülmediği, acısının küçümsendiği ya da hiç fark edilmediği bir evde büyürse, sevgiyle acı arasında tuhaf bir bağ kurar. Sevgi, onun için rahatlık değil, savaşmak demektir. Beklemek, anlamaya çalışmak, kendinden ödün vermek ve en çok da susmak. Bu suskunluk büyüyünce kişiliğe dönüşür. Artık sevilmek istenmez. Anlaşılmak arzusu yerini alır. Ama bu anlaşılma da sessiz bir anlaşmadır. Ben seni acınla kabul ederim, sen de beni bu sessizliğimle.
İşte böylece insanlar, acı çeken birini gördüklerinde onun içini okumaya başlar. Çünkü bir zamanlar kimse onların içini okumamıştır. Ve insan tanıdık olanı sever. Bilinçaltı, huzura değil, hatırladığına koşar. Huzur, eğer hiç deneyimlenmemişse, sadece bir korkudur. Ama kaos, o evin içindeki gerginlik, o söylenmeden hissedilen öfke ya da çaresizlik, onlar tanıdıktır. Ve tanıdık olan, her zaman güvenli gelir. Felsefe olarak da mesele buraya bağlanır. İnsan, acıyı bir anlamla kutsamaya yatkındır. Nietzsche'nin dediği gibi, hayatın anlamı yoksa, acı çekmek daha da katlanılmaz olur. O yüzden insanlar, acı çeken birini gördüğünde onu sadece anlamaz. Onunla kendi acılarına da bir anlam biçer. Onun da canı yanmış ama hala ayakta der mesela. Bu, kendi acısına da bir nevi af olur. Hatta bazen şöyle düşünür. Demek ki bu kadar acı çekmek boşuna değilmiş. Bu düşünce yapısı, sevgiyle acıyı birbirine düğümler. Artık sevmek, sadece gülümsemek değildir. Sevmek, birinin yükünü sırtlamak, onu iyileştirmeye çalışmaktır. Ve bu çaba, kişiyi bazen kendi yaralarını unutturacak kadar büyüleyici hale gelir. Ama burada bir tuzak vardır. İnsan, başkasının acısına o kadar kapılır ki, kendi içindeki acıyla yüzleşmekten kaçar. Bir başkasını iyileştirerek, kendi kırıklarını onardığını sanır. Bu yüzden acı çeken biri, sadece duygusal olarak çekici değil, aynı zamanda iyileştirici gibi de görünür. Onunla beraber ağlamak, kendi gözyaşlarını daha az yalnız hissettirir. Bu eğilim, sadece bireysel ilişkilerde değil, sanatla, edebiyatla, müzikle kurulan bağda da kendini gösterir. Çünkü acı, bir sanat eserinde ya da bir şarkıda dile geldiğinde, artık yalnız değildir. Ve insan en çok, yalnız olmadığını hissettiğinde kendini sevilebilir bulur. Acının estetikleştiği, kutsandığı, yüceltildiği bir toplumda yaşıyoruz. Üstelik bu sadece Türkiye'ye özgü bir şey değil. Ama bizde çok daha yoğun, çok daha sistemli. Sanki ne kadar acı çekersen, o kadar haklısın. Ne kadar kırılmışsan, o kadar büyüksün. Bu anlayışla büyüdük. Dizilerimizde, şarkılarımızda, romanlarımızda hep mazlumun, hep çilekeşin tarafındaydık. Hatta güçlü olan kötüdür bizde, zengin olan gaddar, kaybeden ise mutlaka iyi biridir. Çünkü bizim için haklılık, ahlaki üstünlükle değil, acıyla ölçülür. Bu kültürel yapı yüzünden, insanlar birini sevmek için önce onun acısını arar. Güler yüzlüyse, rahatsa, başarılıysa bir şey eksikmiş gibi gelir. Hemen onun da geçmişinde bir travma olup olmadığını araştırırız. Varsa, içimiz rahatlar.
Yoksa ona hayran olmakta zorlanırız. Çünkü biz hayranlığı güçte değil, kırılganlıkta ararız. Ama işte tam burada, bu duygusal eğilim, kitlelerin manipüle edilmesi için kusursuz bir zemin haline gelir. Toplumun büyük bir kısmı acıya karşı koşullanmışsa, bu artık bir stratejiye dönüştürülür. Siyasette, medyada, sosyal ilişkilerde, insanlar bir anda en çok acı çekmiş gibi görünmeye çalışır. En mağdur olanın en haklı sayıldığı bir düzen kurulur. Çünkü acı, meşruiyet üretir. Bir lider düşün. Güçlü ama acı çekmiş, haksızlığa uğramış, dışlanmış. Böyle biri kolayca sevdirir kendini. O da bizim gibi acı çekti denir. Ve işte orada düşünce biter, duygu başlar. Çünkü insanlar duygudaşlıkla bağ kurduğunda sorgulamazlar. Zihinsel değil, duygusal sadakat başlar. Acıya saygı, düşünceyi bastırır. Ve manipülasyon tam da burada devreye girer. Reklamlarda bile bu vardır artık. Ben de senin gibiyim diyerek satılır ürünler. Ünlüler geçmiş travmalarını anlatır. Gözyaşıyla anlatır. Çünkü acı, en güçlü iletişim aracıdır. Gerçek bile olup olmadığına bakılmadan satın alınır. Yeter ki iyi bir acı hikayesi olsun. Bazen insanlar kendilerini bile bu şekilde kandırır. Gerçekten üzgün oldukları için değil, üzgün görünmenin getirdiği ilgiyi sevdikleri için acılarını sahneye çıkarırlar. Ben güçlüyüm demek yerine ben neler yaşadım, bir bilsen demek daha işe yarar. Çünkü o zaman insanlar seni bırakmaz, sana hak verir, seni sever. Böylece acı, bireysel bir duygu olmaktan çıkar, toplumsal bir para birimine dönüşür. Kim daha çok acı çekmişse, o daha çok konuşma hakkına sahip olur. O yüzden herkes bir mağduriyet hikayesi taşır cebinde. Bu hikaye olmadan kimse dinlenmez, kimse ciddiye alınmaz. Çünkü toplumun hafızası, başarıları değil, acıları hatırlar. İşte bu yüzden biz hep acı çekeni severiz. Ama bazen de onun acısını bir kimlik haline getirir. Ona fazladan anlam yükler ve sonra o kimlik üzerinden kendi duygularımızı yönetiriz. Ve ne acıdır ki, bunu fark ettiğimizde bile vazgeçemeyiz. Çünkü acıya tapmak, artık kültürümüzün bir parçasıdır. Acı çekeni sevmeye alışan biri, zamanla kendine de aynı davranışı sergiler. Kendi mutluluğuna güvenemez, kendi huzuruna kıyamaz. Çünkü bilinçaltında hala acı çekenin daha değerli olduğuna dair o eski inanç duruyordur. Bu inanç sarsılmadıkça, ilişkilerde huzur değil, kaos arar. Sevginin göstergesini güvende hissetmekte değil, kıskançlıkta, öfkede, kayıpta arar. Ve böylece başlar. Mutlu oldukça huzursuz hisseder. Bir şey eksik der. Bu kadar kolay olmamalı.
Çünkü alıştığı sevgi biçimi, savaşarak kazanılmış, hep biraz eksik kalmış, hep biraz incitmiş bir şeydir. Ona iyi davranan biri çıktığında da fazla iyi, fazla normal bulur. Kaçar. Çünkü tanımadığı topraklara güvenemez. Bu bireysel çarpılma, ilişkileri mahveder. Birlikte olduğu kişinin acısını taşıdıkça değerli hisseder. Ona ne kadar tahammül ederse, ne kadar affederse, ne kadar yalnız bırakılmazsa, kendini o kadar iyi zanneder. Ama bu aslında kendine ihanettir. Sevgi adı altında yapılan bir yok oluş. Ve ne acıdır ki, bu yok oluşta bile bir gurur saklıdır. Ben onun için her şeye katlandım. Birçok insan için sevgiyle fedakarlık o kadar iç içe geçmiştir ki, huzurlu bir ilişki yaşadıklarında eksik kalırlar. Çünkü çocukken öğrendikleri şey şudur. Sevgi varsa, mücadele vardır. Acı yoksa, aşk da yoktur. İşte bu yüzden insanlar huzurlu bir ilişkide sıkılır. Kavgayla beslenen bir ilişkide ise kendini güçlü hisseder. Fakat bu yapay güç, aslında köklü bir yalnızlık getirir. Çünkü kimse seni huzurla sevemiyorsa, her sevilme deneyimi bir meydan savaşına dönüşür. Sevgi, bir çatışma değil bir temas halidir oysa. Ama biz o teması çocukken öğrenememişizdir. Herkesin dokunduğu yerde incinmişizdir. Bu yüzden sevilmeyi istemekten çok, acımızın fark edilmesini istemişizdir. Ve buradan kronik mutsuzluk doğar. Çünkü kişi bir yandan anlaşılmak ister. Bir yandan anlaşıldığında içi rahatsız olur. Bir yandan huzur arar. Bir yandan huzur bulunca içindeki alarm sistemi çalışır. Kendi acısına o kadar bağlanmıştır ki, acısız bir hayatta kendi kimliğini bile bulamaz. İşte burada acı artık bir duygu değil, bir kimliğe dönüşmüştür. O kimliği bırakmak, kendi varlığını bırakmak gibidir. Ve insan en çok kimliğini kaybetmekten korkar. Çünkü çocukken kaybolmuş ve sonra kendini ancak o acıda bulmuştur. Ama bu da bir yanılsamadır. İnsan sadece acısıyla var olmaz. Acısını gören, anlayan ama onu kendi varlığına zincirlemeyen biri de olabilir. İşte bu fark edilemediğinde, kişi sevgiye değil acıya bağımlı hale gelir. Ve her bağımlılık gibi, bu da zamanla zehre dönüşür. Bu noktada hep bir şey eksik kalır. Huzurla sevilmek. Sessizce. Dram yaratmadan. Sıradan bir sabah kahvaltısında, yanındayım bakışında. Oysa biz o sabahları hiç öğrenmedik. Hep geceleri yaşadık. Hep yaraları öptük. Acıyı sevmek. Bu cümle kulağa ilk başta masum geliyor. Ama aslında içinde büyük bir tuzak taşıyor. Çünkü acıyı sevmek demek, ondan vazgeçmemek demek. Ona yapışmak, onu kimliğe dönüştürmek demek. Ve her kimlik gibi, acı kimliği de bir gün seni ele geçiriyor. O noktadan sonra, huzur seni korkutuyor. İyileşmek seni yalnızlaştırıyor. Ama mesele şu, acıyı sevmekle, onu anlamak aynı şey değil. Acıyı anlamak, onu taşıyacak gücü kazandığın anlamına gelir. Acıyı sevmekse, o gücü hiç istememek. Kendini sürekli o karanlıkta tutmak.
Oysa büyümek, biraz da oradan çıkmayı göze almaktır. Çünkü acıyı yaşamak kaçınılmaz. Ama onda kalmak bir tercihtir. Peki nasıl çıkılır o karanlıktan? Her şeyden önce bir şeyi hatırlayarak. Acı, bir değer ölçüsü değildir. Acı çekmiş olmak seni daha derin, daha gerçek, daha güçlü biri yapmaz. Seni sadece daha fazla yaralamış yapar. Ama o yarayı nasıl taşıdığın, işte o seni sen yapar. Acıyı bir ilham kaynağına, bir estetik malzemeye, bir şarkıya, bir yazıya, bir filme dönüştürebiliyorsan, işte orada artık onun kölesi değil, ustası olmuşsundur. Bu yüzden bazı insanlar acılarını anlatır ama hiç büyüyemez. Bazıları ise anlatmadan sanat yapar ve binlerce insanı büyütür. Çünkü mesele, acının ne kadar derin olduğu değil, onunla ne yaptığındır. Ve işte Müslüm tam burada duruyor. Çocukluğunun karanlığı, hayatının ağırlığı, yaşadığı travmalar. Evet, bunların hepsi onun hikayesinde vardı. Ama Müslüm'ü Müslüm yapan şey, sadece acı çekmesi değil, o acıyı sese dönüştürmesiydi. Sadece bağırması değil, kendi yarasını başkalarının yarasıyla aynı tonda titretebilmesiydi. Dinleyen, kendi acısını buluyordu onda. O yüzden sevildi. O yüzden yüceltildi. Ama bir fark vardı. O bu acıyı ticaretine dönüştürmedi. Onu reklam gibi sunmadı. Acısını kullanmadı. Onunla sahici bir bağ kurdu. Çünkü Müslüm'ün acısı, susarak büyüyen bir şeydi. İçinde yankı vardı. Gösteriş değil. Ve tam da bu yüzden, acıdan bir karakter doğdu. Karakterden bir sanat, sanattan da bir saygı. Bugün Müslüm'ü konuşurken hala acı çekeni konuşuyoruz evet. Ama artık sadece acısını değil, o acının içinden geçen gücü de konuşuyoruz. Çünkü o, acıda kalmadı. O acının üstüne sesini koydu. Ve ses, bazen suskunluktan daha çok şey anlatır. O yüzden, acıyı sevmek yerine onu dönüştürmeyi seçmeliyiz. Yara izini taşımakla, ona dönüşmek arasında büyük fark var. Yara izini taşıyan yürür. Ona dönüşense, durur. Ve biz yürümeyi, anlatmayı, üretmeyi seçersek, acı bizi tüketmek yerine büyütür. Müslüm'ün yolculuğu bunu anlatır. Acı, seni yok edebilir. Ama sen onu anlatırsan, o da seni sonsuz yapabilir.